Merhaba arkadaşlar. Bugün iPad kalemimi açacağız. Ee, İnşallah güzeldir. Bu arada ablam açmış denemiş. Ee, ben daha eve yeni geldim. Dışarıdaydım. Ee, şimdi beraber açacağız. Ve deneyeceğim aynı zamanda. Şöyle. İçine de bir tane şeker koymuşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Açıp geliyorum. Açtım. Ya şey, kamerayı iyice ayarladım. Şöyle. Ayırdım. Bir şey olmaz inşallah. Abi ya ben bunu nasıl çıkartacağım şu an? Çıkmıyor. Ben çıkarıp geleyim. Şöyle bir kalem. Hiçbir şey çıkartamıyorum bugün. <laughs> Bu kalemin linkini belki aşağı koyabilirim. Buradan açıyorsunuz. Yanında da kalemimizin şarjı var. Bu şekilde bir şey. Burada nasıl kullanıldığı yazıyor. Ama Çince mi yazıyor, Korece mi yazıyor anlayamadım yani. Şu ucu şeymiş. Şu üst kısmı. Şu bölümü çıkarttığınızda aynen burası şarj bölümü. Takalım geri. Mıknatıslı bu arada burası hemen yapışıyor. Şimdi isterseniz deneyelim. Bir iki de bunu denemek için ilk Toca Boca'ya girdim. Şimdi evime gireceğim. Şöyle. Ay çalıştırmayı unuttum. Ee, şu. Bir sabah yapalım. Arkadan ışık gelsin biraz. Şu düğmeye basıyorsunuz ve şu an açıldı. Evet, çalışıyor. Şimdi karakterleri falan oynatacağız. Bir bakacağım nasıl gözüküyor. Odam birazcık karanlık gözüküyor da aydınlık yani.
Bayağı basit. Mesela şöyle bir şöyle kalsın Adriancım. Burada arkadaşlar ben şey yapmak istedim. Ee, şey şu e, bunu baba yaptım. Abiydi bir tane videoda. Onu sadece videolu video için yapmıştım bu arada. Normalde de baba. Böyle bir tane burada onların köpeği değil, denemek için şöyle e, tabii ben mesela şimdi şu kalemle mesela köpeği ne yapalım? Terlesin. Mesela böyle yapınca şu şu an yaptığım emoji gözüküyor değil mi? Yani kaplamıyor şey kalem. Ama mesela şimdi bir elimle yapayım. Şimdi böyle yaparken emoji gözükmüyor. Ee, daha çok böyle videoları sizin için aldım aslında. Siz çünkü benim için çok önemlisiniz. Ee, zaten on dört mü on beş mi günlük bir şey var. İade etme garantisi mi denir ne denirse artık. Bakın görebiliyorsunuz değil mi hangi surat olduğunu? Bir tane bebeği, bebek vardı. O bebeği şu anlık bulamadım. Onu bulup aslında ona surat yapacaktım da işte bulamadım. Ee, o yüzden maalesef yapamadım. Böyle işte bence gayet hoş duruyor. Şimdi alt kata inelim. Evet. Şöyle yürüsün. Böyle böyle davrandığıma bakmayın, şu an çok mutluyum da nazar değmesin diye mutluluğumu göstermek istemiyorum. Burayı değiştirdim bu arada. Böyle bir yer yaptım. Ee, bu arada kopyacı falan demeyin. Evet, Toca Life Queen'in bir tane videosunda gördüm. O da böyle yapmıştı. Ya ben tam da kopya olarak değil. Zaten ben çok beğenmiyordum bu tarafı. Çünkü ne bileyim salon değil yani. Sadece mutfak burası oluyordu eski şeyimde. Artık Toca Life Queen'inki gibi yaptım. O yüzden böyle oldu ve benim daha çok hoşuma gitti. Eğer yani Toca Life Queen benim videoma yorum yazıp veya başka bir videosunda arkadaşlar bir kişi benim evimden kopya çekmiş değiştirebilir mi derse tabii ki de değiştireceğim. O yüzden sorun değil. Ya tekrardan ev yaparım. Şöyle. dokuz bu arada saat akşam. Böyle bir tane şey var. Burada ben bebeği arıyordum en son. Ay buraya şey yaptım çocuklar için. Şuraya böyle poster falan koyacağım. Ay çok hoşuma gitti bu benim ya kalem. Hayatımda ilk defa kalem kullanıyorum bu arada. Şimdi şunu koyayım. Tamam şöyle koysam. Bir de bunu koyayım. <laughs> Çocukların odası bile bu kadar güzel değil. Gayet iyi. Burası böyle pilates, spor alan gibi bir şey.
Şimdi siz elimi görüyorsunuz sadece. Abi ya ben bu bebeği bulamadım ya. Acaba nerede ya? Merak ettim şimdi. Aa. Bulursam gösteririm arkadaşlar. Ee, mesela şimdi şöyle. O köpek nerede ki? Mesela şimdi bir tane köpek bulmaya çalışacağım. Bu arada kalemi çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Linkini atarım size. Ya koyarım linkini yorumlara falan ya da bir videoma. Ee, şu an ay bunu burada bunların kıyafetini aldım, o yüzden bunu giydirdim. Yanlış anlamayın. Lütfen. Please. Mesela tamam, bir dakika örnek vereceğim. Nerede ben o şeyim? Neyse tamam, şimdi bunları surat yapamıyorsunuz değil mi? Mesela bu olmasın ya. Bu ne kabadayı gibi, tövbe tövbe. Tamam bu olsun. Elmacık olsun. Toca Life Queen'i kovalayanlar. Mesela şimdi bunları surat yapınca olmuyor değil mi? Bakın yani gözükmüyor. Şimdi bunu bebek gibi düşün. Bebek normalde surat daha küçüktü. Şu, şunun yarısı kadar bir şey neyse. Şunun için değil mi? Yok değilmiş. Aga be. Neyse. Ee, her neyse. Şimdi bebeğin suratı e, mesela bu emojiyi yapınca böyle emoji suratına gelmiyor direkten. O yüzden zaten az önce de örnek verdim köpek üstünde ama yine de vereyim anlamay anlamayanlar için. Bu arada size kıt demiyorum, yanlış anlamayın. Yani kıt zekalı demiyorum, yanlış anlamayın. Mesela diyelim ki bunun midesi bulandı. Bunu böyle yapıyorum. Gözüküyor değil mi? Ha mesela mide bulantısı emoji. Şu an bunu görüyorsunuz. Ama mesela ben bunu elime yapınca bakın gözükmüyor. Sadece yeşil gözüküyor ama suratın da gözükmesi lazım. Çünkü daha hoş oluyor. Mesela korkmuş, kızmış. Aa bir dakika. Gözlerine bir şey oldu ya sanki. Dur bakayım. Aa, Toca Life Queen nerede? <laughs> Ne bileyim oğlum. Neyse tamam. Evet. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir kalemimi. Ben bayağı beğendim. Siz beğendiyseniz zaten benim için çok güzel yani. Her neyse. E, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, kalemin linkini istiyorsanız e, eğer yorumlara çıksa yazmayı ya da başka bir videoma da yazabilirsiniz. Ben bütün videoların şeyine bakıyorum. Zaten bildirimlerden geliyor. Her neyse. E, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Şöyle bir tane de. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.